Selam arkadaşlar. Bugün PKX'de video çekeceğiz. Bugün kuzenim yanımda yok. Pet almaya çalışacağız. Bu benim öbür videoyu hiç izlemediniz. Neyse. Bu benim ikinci şeyim, kanalım. Bayağı pet aldım yani. Bayağı pet aldığımı düşünüyorum ama daha fazla olacak. Öbür kanalım, ay ne kanalı? Ay benim de kafam gitti bugün ya. Öbür şeyim tamam geldi. <laughs> Evet, başlıyoruz. Öbür hesabım, PKX'deki öbür hesabım. Yanlışlıkla sildim ben onu. Çok güzel petleri falan vardı. Evet, burası kötü gibi ya. Ha, bu güzel, çok güzel. Ama Ayça gidiyor. Ben de Ayça gitmez. Öbür hesabım olsaydı. <laughs> Neyse. Gider misin? Evet. Söylüyorum böyle. Kardeşim sence bunu verilir mi? Yorumlara yazın ama. Zaten bende var ondan yana. Ne yani? Çok güzel. Omega omegalar. Ay biraz saçmaladım. Neyse. Çok tatlı. Bu ne? Üf. Tek onun güzel peti var şu an burada pet. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Bura güzel değil gibi ya. Bu ne üzerinden aldım. Ben vardı bu. <laughs> Bu kim lan? Ha. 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 Evet, ondan geliyorum. Biraz kötü oldu gibi ya. Selamünaleyküm. Lan. Lan. Baskın lan. Tezgah lan bu. Evet, şey yaptığım iyi oldu. Çıktığım iyi oldu, zaten çıkacak bu.
Evet. Evet. Hadi gir bak. Hayır. Hayır, çok tatlı lan, oh my god. Ben de eskiden bundan 4 tane vardı. <laughs> Selamünaleyküm. Kapara ediyorum. Sana bunu vereyim, kapparamı vermem. Hiç tepesim yok ya. Hep çarklardan bana güvercin falan çıktı. Bunlara verdiler. Hadi lan. Ya verme kardeşim, çok tatsız. Neyse. Random. Ne oluyor lan? Niye ağlıyorsunuz? Gel sana bir iyilik yapayım çocuğum. İster misin? Al. Al bakalım. Oha, çok tatlı. Ay bunun. Oha, bir dur, yerinde dur. Ne oluyor? Şimdi. Yok pardon. Aa! Tamam. Kardeşim istiyor mu istemiyor mu? Niye o kadar bakıyorsun? Kanka ya. Biraz ben blok, biraz ben blok, biraz. Ona bunu veririm. Yok. Portakal. Ben de adını portakal koyacağım. <laughs> Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan? <gasps> Oh my god, maymun. Maymun. <laughs> Bu evet kardeşim. Ha, koymuş ya. Bekletmeyelim biz. Bekletmeyelim biraz. Yok kanka ya, uymaz. O seninki daha iyi. Değil mi? Değil mi? Kabul etmediğine göre. Sana bunu veririm. Aa, bekle ben de sana bir eşlik edeyim. Bu nasıl? Aha, bu da bebek. Bebek part. Benim petim nerede lan? Bir dakika. Ha, ben doğru lan. Bunu çıkartacağım. Bu da çok tatlı. Kulaklara bak.
Neyse. Kardeşim bana su Hello Kitty köpeği var. Su yazışmaları da gelmiyor ki. E gelse en altı olurdu yani. Yeni gelen yazıyor onun yerine. Ana. Çirkin baykuş. Kus. Baykuş. Baksana. Bura kötü gibi arkadaşlar. Bir şey vermiyorlar da yani beğenmiyorlar bir şey. Hadi ben gidiyorum. Bir dakika. Ha. Oha 7 dakika 17 saniye. İlk defa bu kadar. Uzun video çektiğimde de izlemiyorsunuz. Daha hiçbir şey alamadım bile. Neyse size bu komik bir video gibi geldi. Yani izlerseniz, lütfen izlerseniz. Ay çok tatlı lan bu. Bilinme. Bilinmeyen. Kanka artık biliniyorsun. Bilinmeyen, bilinen. Neyse. Aa bende de eskiden bu vardı. Bu ne lan? Lan bu ne? Petim çalındı. Almak demiyorum sağ ol. Ay selamünaleyküm. Oha çok tatlı. Ay şu tatlılığa bak. Ay. Çok tatlı. Bak vermeyeceğine o kadar eminim ki. Yeni gelen, yeni gelen, yeni gelen. Bu da çok tatlı ya. Bu da çok tatlı. Allah kahretmesin. Bozuk paran yok. Evet anladım. Parası yokmuş. Bak bana lütfen, lütfen bana diyor. Deve, deve, deve. Yazalım. Manda. Sana benziyor. De ne verdi? İstemiyorum kanka. Deve ver bana. Sen onu veriyordun ama. Çıkma lan o zaman.
Atını. Arkadaşım var mı senin? My God. Hello Kitty kedi ver bana. Hemen Hello Kitty kedi. Wow! Kuromi. Güzel misin? Kardeşim Kuromi. Onlar hiç vermiyorlar. Sofia. Sofia seni bir yerden tanıyor ama. Sofia seni bir yerden tanıyor ama. Tamam mı? Oha 10 dakika olmuş, oh my god, ilk defa uzun bir video. İstemiyorum hiç hala. Düzgün tris mris var. Ya çok. Bu ne oluyor ya? Biliyorsunuz yorumlarda anlatsanıza. Yani söyleyin ne anladınız? Sample lan. Ay ben bunu vermem. O saçı da güzelmiş. Bende de pembe saç vardı. <laughs> Arkadaşlar. Bir dakika. <clears throat> Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Çok tatlı değil mi? Eskiden bu daha güzel ama. Görüşürüz, tamam. Bundan almak diyorum. O yüzden öbür video bununla alakalı olacak. Tabii bu videoyu izlerseniz öbür videoyu da izlersiniz. Aa, köpek gitti lan. Her bir öbür hesabımda köpek gitti, her şey vardı ya. Ya kardeşim saldılar ya köpek şeyimi. Çok sadık dostumu. Çaldılar. Bu ne lan? Ay. Tantık YouTube. Yok bende YouTube. Evet çok iyi bir anlatma yapıyoruz şu an. Tamam yok bende. Yazmaya da üşendim. Evet o zaman bekle bir dakika. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Neyse. Evet. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Çünkü çok uzun oldu. Şaka şaka, uzunlukla bir alakası yok da. İzlemiyorsunuz zaten. Öbür videoya geçeceğim. Bak bu videoyu izleyin lütfen. Bak lütfen lütfen lütfen.
Neyse. Öbür videoyu izler misiniz? Lütfen. Bu videoyu da izleyin. Attığım videoyu da izleyin. İzleyin. Bayağı video atacağım, izleyin lütfen. Please please. Kapak resmi falan da ettireceğim. Neyse, bekleyin bir dakika. Görüşürüz arkadaşlar. Like atın. Yorum yapın. Bak cidden en çok istediğim yorum yapmanız. Like'ı boş verin. Yorum yapın. Görüşürüz.